Merhaba, ben Şükrü Aydoğan Akcan, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size Can Hastanesi'nde, kliniğimizde rutin olarak yapılan yenidoğan uygulamalarından bahsedeceğim. Biz normalde doğum gerçekleştikten sonra ister doğumhanede ister ameliyathanede mutlaka çocuğumuzu doğar doğmaz muayene ediyoruz. Bir problemimiz varsa gözlem altına alıyoruz ve bununla ilgili aileye bilgi veriyoruz. Bununla birlikte hastamızı mutlaka gün içinde tekrar değerlendiriyoruz. Olası bir solunum sıkıntısı var mı, başka bir beslenme problemi var mı, hızlı gelişen bir sarılık var mı diye. İkinci değerlendirmemizde de problem yoksa taburculuk öncesi de bir kez daha görüp toplamda bebeğimizi 3 kez görmüş oluyoruz. Bununla birlikte doğar doğmaz yaptığımız bazı uygulamalar var. Bunlardan bir tanesi hepatit B aşısı uygulaması, bir tanesi de K vitamini uygulaması. Bununla birlikte göz damlası antibiyotikli mutlaka kullanıyoruz ki yeni doğan konjonktivitini engellemeye çalışıyoruz. Bundan sonra hastamızı 3. gün mutlaka işitme testi ve sarılık kontrolü açısından görmek istiyoruz. Bazı bebeklerimiz risk faktörü içerdiği için işte kan grubu uyuşmazlığı, RH uyuşmazlığı gibi onları hemen taburculuk öncesi sarılık kontrolü yapmak istiyoruz. Bununla birlikte 3. gün kontrolümüzde mutlaka kırmızı refle testi dediğimiz konjenital katarakt veya diğer patolojiler açısından bebeğimizin göz dibine bakmak istiyoruz. Bu test gerçekten önemli ve bir sürü tetkikin önüne geçmiş oluyor. Bununla birlikte 15. gün her şey yolundaysa bebeğimizi tekrar çağırıyoruz ama olası bir kilo alım problemi, sarılık, emme problemimiz varsa çocuklarımızı bazen günlük gördüğümüz bile oluyor. Bununla birlikte bir işitme taramasında problemimiz varsa 7-10 gün içinde hastamızı tekrar çağırıyoruz. Gene problem varsa 3. bir kontrol yapıyoruz. Orada da bir kontrol bozukluğumuz varsa, işitme testinden geçemiyorsa ileri bir merkeze hastamızı sevk ediyoruz. Bununla birlikte yine siyanotik kalp hastalıkları dediğimiz çocukların kalbinde gelişimini engelleyecek bir problemimiz olabiliyor. Bunu da satürasyon cihazı dediğimiz bir cihazla bebeğimizin sağ bileğine bir satürasyon probu takarak ve ayak probuna takarak konjenital kalp hastalığını taramak istiyoruz. Bununla birlikte birinci ayda yaptığımız bir kalça ultrasonu testimiz var. Bunu da bütün bebeklere öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler.